Heyecanlı bekleyiş sona erdi.
Vallahi ya.
<laughs> Sabahleyin o kadar güzel bir haberle uyandık ki 90 gün vizemiz tek seferde geldi.
Nereye? Vietnam'a. Şimdi bu videonun konusu şöyle olacak. Vietnam'a e-vize alabiliyorsunuz. Yani elektronik vize alıyorsunuz. Elektronik vize nasıl alınır? Şu an neredeyiz? Hangi araç kullanarak Vietnam'a geçeceğiz? Hepsini tek tek anlatalım.
O zaman videomuza hoş geldiniz. <laughs>
Early in the morning. Finally, yeah. <laughs> We gonna buy ticket.
O da hostelden arkadaşımız. İtalyan kendisi ve ünlü bir şef.
Evet, ünlü bir şey.
<laughs> Bana taktikler verdi.
O da aşkım hem geziyor hem çalışıyor, hayatını idame ettiriyor.
Şimdi gidip biletimizi alacağız. Otobüs biletimizi. Yaklaşık 25-30 saat yolculuk yapacağız. Burada dinlenmemiz iyi oldu.
Evet. Şimdi şöyle bir şey açıklık getirelim. Vietnam'a gitmek için birkaç alternatifleriniz var. Bir tane işte bizim tercih ettiğimiz sleeping bus'lar, yani yataklı otobüsler. Bir de onun haricinde uçakla uçabiliyorsunuz. Bunda tabii uçak maliyetleri biraz yükseltiyor, bütçeyi yükseltiyor.
Tren de var biliyorum.
Tren bilmiyorum aşkım, onu araştırmadım.
Duydum.
Biz kara sınırından geçiş yapacağız. Otobüs biletimizi Vientiane'e varır varmaz almadık. Neden almadık? Çünkü önce e-vizeye başvurmak gerekiyor.
Ama araştırdık. Hangi kapıdan çıkmamız gerekiyor, kaç saat sürecek, hangi otobüs tercih etmemiz gerekiyor. İki kişilik yataklılar var, tek kişilik yataklılar var. Onları seçtik ama biletimizi almadık.
Onu da şundan dolayı bir kapıyı öğrenmemiz gerekiyordu öncelikli olarak. Çünkü vize 3 iş gününde geliyor.
Hafta içi 3 günde geliyor yani.
3 günde geliyor.
Şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Resmi tatiller ve hafta sonları.
Hafta sonları.
Yani sen bizim hafta sonuna denk geldi.
O yüzden 5 günü buldu.
Ay
Allah'ım şu herif de ne yapıyor? Laolu gençler böyle gürültülü motor kullanmayı çok seviyor. Kendileri çok gürültülü insanlar değil ama motorları maşallah gürül gürül geliyor yani.
Ama evet. Ama şeye geçmişler. Motorlarda bile elektrikliye geçmişler. O dikkatimi de çekti.
Evet.
İnsanlar böyle asla aşırı tepki vermiyorlar. Mesela bir şey düşüyor, ay diye bağırma gibi bir şey yok. Gayet sakin.
Evet. Senin tepkilerine de gülüyorlar mesela.
Olabilir gibi böyle.
Çok şaşırıyorlar ve gülüyorlar.
<laughs> Mesela yanımızdan bir şey oluyor. Ay diye bağırıyorum ben. Onlar gülüyorlar. <laughs> Çok hoşlarına gidiyor.
Böyle çok güzel hikayeler oluşuyor. Güzel tepkiler alıyoruz falan böyle. Onları da böyle ara ara söylüyoruz, anlatmaya çalışıyoruz.
Baksana arabanın rengine ve modeline, çok tatlı.
Çok tatlı değil mi? Otobüs bileti dediğim gibi 3 firma var bizim burada gözlemlediğimiz. İşte fiyatları 750 bin kip, 800 bin kip, bir de 850 bin kip. Yani Türk lirası karşılığı 1500, 1600, 1700 falan diye değişiyor. Acentalardan alıyorsunuz. Acentalar sizi otelinizden, hostelinizden gelip alıyor. Çünkü otobüs durağı buraya bayağı bir uzak. InDrive ya da işte Grab diye bir uygulama var. Oradan araç çağırabilirsiniz ama bu sefer maliyet yükseliyor. Şimdi gidelim biletimizi alalım.
Ajantadan almak daha iyi olur.
Ondan sonra yolculuğumuzu yapalım. Şimdi bu sınır kapılarından geçmek inanılmaz derecede heyecanlı, stresli.
Ve stresli. <laughs>
Ama şuna söylemem gerekiyor. Kesinlikle çok sakin olmak gerekiyor. Yani hiçbir şekilde panik yapmayın. Sakin olun. Bütün formları, çok önemli noktalar var. Onlara değineceğim. Bütün formu düzgün doldurursanız şak diye geliyor vizeniz. Bu çok çok önemli bir konu bence.
Yani yolda olmak heyecanıyla, stresiyle, işte <laughs> yeni şeyleriyle, vizesiyle, osuyla, busuyla çok güzel.
Ama yolda olunca bir şekilde işiniz rast gidiyor. Yani bu korkulacak bir şey değil, yapılabiliyor.
Ev alana, düğün yapana, yolda olana Allah yardım edermiş.
Evet. O zaman ticket'a gidelim.
<laughs> Yolda olana var mıydı ya? <laughs>
Artık var.
Kumdan yapılmış değil mi baby?
Hı hı. İçinde kalıp var muhtemelen. Kalıbın etrafını kumla yapıştırmışlar. Ya
Bu banka kesinlikle reklam değildir ama gördüğüm en lüks banka.
ama komisyonları çok yüksek. Lao'nun bankası. Komisyonları çok yüksek. Şöyle Lao'ya gelirseniz banka işlemlerinizi Tay bankaları var. Bence oradan yapmak lazım. Komisyonları çok düşük. ATM'den para çekeceğiniz zaman %4 komisyon oluyor. Tay bankası 2,5 alıyor. 2,25, 2,5 alıyor iki tane. Tay bankaları tanımanız için de en kolay yöntem sarı binaları bulacaksınız. Sarı bankaları bulacaksınız. Sarı bankalar bunlar işte. Yan taraftaki de Lao Bankası. Diğeri Tay Bankası. Win Hostel.
You sleeping but
Ha, you show me before. Hanoi. Ha.
you go today. Today is the Wednesday.
Today. Wednesday double.
Wednesday double.
May I take? Salı, Perşembe, Cumartesi seçersen tekli yataklı.
O'clock in your hotel. Then bus start
Hı hı.
Eğer pazartesi, çarşamba, cuma ve Sunday, pazar günü seçersen double yataklı olacak.
6 o'clock p.m.
Ya bizim için sorun değil çünkü biz zaten couple'ız ama tek gelecek insanlar için sıkıntı olabilir çiftli kişi. Çünkü yanında başka birisi alacak, bu problem olabilir.
Yes, Wednesday this is double.
Wednesday, okay. We are couple, it doesn't matter for us.
O yüzden günlere dikkat edelim.
You have WhatsApp or I can contact you.
What's up? Okay.
Okay.
This is WhatsApp number, huh? Take care yourself, okay?
See you.
Okay. <laughs> Three times, three times, one more time. <laughs> Hadi enjoy, take care yourself.
Enjoy, bye bye. Bye bye. See you later. İstanbul'da bol şans. <laughs> Enjoy. Hadi baby.
Yeah, okay, I can. Thank you. Master Chef, see you in Istanbul. Okay? See you in Istanbul. Bye bye. Same to you. Enjoy. Bye bye.
Galiba çıktık.
Hoba. Hello guys. Everybody going Hanoi? Oh, sleeping bus, huh? Okay. <laughs>
Aa, hadi görüşürüz. <laughs>
Cressy.
Yeah, from Italy.
Scuba? Scuba brand. Scuba diving.
Yeah, diving, diving.
Yeah.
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 Bilen biliyor işte.
Bilen biliyor elin İtalya. You are from Italy?
No.
No. Where?
England.
England.
Yeah.
Çantamın yarısı dışarıda. <laughs> Yine gezginlerle geziyorum bebeğim.
Allah gel işin iş ya.
O zaman Hanoi yolcusu kalmasın.
Only time will tell now, boys.
Vietnam yolcusu kalmasın. Tık tık.
I'm still going to be on the. Just to and fro and
How are you getting there? I'll probably fly. How are you snorting my Charlie?
Hostelimizden yaklaşık 45 dakika uzaktaymış.
55.
55 mi sürdü?
Tam 55 sürdü.
When you take those two, we'll take.
Alt mı üst mü?
Üstüne cam var mı?
Var. Altta da var. Üst almayı diyorsun.
Ya sen bilirsin bebeğim ya.
Hadi üst yapalım ya. Boş ver. Altta şimdi herkes gelirken geçerken görürüz.
Ya milletin bir de ayak kokusunu duyarız.
Aynen.
Yukarılarda öyle değil yani.
Yukarı daha çok fazla çıkmaz mı? <laughs>
Bilmiyorum.
Böyle bir yatağımız var.
Hacım aşağısı çok basık ya.
Üst katı tercih ettik.
Oo vallahi var ya mükemmel aşkım burası ha. Bir şey söyleyeyim mi? İyi. Bence iyi, ben var ya mükemmel yani.
Şöyle uzattım ayağın bile şeyde kalıyor. Değmiyor bile.
Değmiyor, değmiyor.
Süper. One person.
Şimdi otobüsümüz böyle bir tane Hyundai marka. Çift katlı yataklar var. Böyle ambiyans ışıklar yapmışlar. Bildiğin şey müzikoldeki gibi hissediyorsun <laughs> kendini. Yatakları böyle. İki kişi. İşte şurasında şey var. Telefonu şarj edebileceğin yerim var. Kliması var. Alt katta da aynı şekilde. Yerler yumuşak minderli. Tek kişi gelirse eğer yanına herhangi bir yolcuyu veriyorlar. Biz böyle arkaya doğru noktadayız. Şurada da İngilizler beşli yapmış.
Böyle perdesi var, kapatabiliyorsun. Aynı ranza sistemi gibi.
Bu inmiyor galiba değil mi? Bu inmiyor, sabit.
Kişiye özel klima var. Merkeze bağlı ama istersen açıp kapatabiliyorsun.
Ondan sonra şöyle bir perdem var.
Işığı var. Buradan da perdeyi var, kapatabiliyorsun.
Plisel böyle. Ondan sonra ayakkabıları poşetlettiriyorlar bu şekilde.
Burada bir şeyler koymak için yerim var.
Otobüs güzel vallahi, rahat.
Güzel.
Minderi falan da rahat.
Aynen.
Gayet güzel.
Bizim teknedeki gibi minderler var.
Üst kat aynen. Kapiton yani kumaş böyle üzerindeki. Alt katta birazcık şey ya, hoş görünmüyor açıkçası. Alt katı şöyle çaktırmadan çekeyim size. Alt kat böyle birazcık şey ya, ayak altındasın yani. Ondan dolayı ben tercih etmiyorum.
Üst kat daha iyi.
Üst kat daha iyi.
Yaklaşık 3,5 saat geldikten sonra böyle bir yerde mola verdik. Lokal bir yer. Yeme içme için, ihtiyaç molası için. Biz bir şey içmeyeceğiz. Herhalde galiba 3,5 saat daha gidip ondan sonra sınır kapısında mola verecek. Sabaha kadar sınır kapısını bekleyeceğiz. Dün gece saat 1'de şu sınır kapısının oraya geldik. Otobüsümüz oradaydı. Burası Laos sınır kapısı. Burası da artık Vietnam'daki Araf. Tam otobüsümüz orada kaldı. İşlemlerimizi yaptık. Bunlar çok önemli. Burada çok önemli bilgiler vermem gerekecek. Videonun devamında şurayı bir atlatalım. Şu bilgi bitsin gitsin. Ondan sonra bunun ne oldu, nasıl olduğunu anlatacağım tekrar size. Yüzüm gözüm şiş olabilir, kusura bakmayın. Geceleyin apar topar geldik. Haldır uldur. Sonra da sabah pat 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 vurdular, uyandırdılar. <laughs> Herkesi yürüyün vizeye dediler. Normalde 8'de açılacaktı, 7.30'da açıldı. İlk kontrol noktasında baktılar evraklarımıza. Ondan sonra geçin dediler. Burada da Tayland sınır kapısında, Tayland'da Laos sınır kapısında bir tane şey var, dostluk köprüsü vardı. Şimdi burada da Laos'la Vietnam arasında bir tane Nam Thuan dostluk köprüsü gibi bir köprü var. O köprünün üzerinden geçiyoruz. Oh, mis gibi.
Çok güzel ama. Gerçekten çok güzel.
Sabah sabah böyle güzel manzaralarla yeşilliğin, doğanın içinden geçmek güzel.
Harika.
Burası artık Araf. Bu köprüyü geçtikten sonra şu karşıdaki binanın olduğu yerde Vietnam vizemizi, damgamızı basacaklar. Az önce söyleyemedim. Biz şimdi bu e-vize nasıl yapıldı anlatacağız.
Söyleyemedin çünkü polisler çekmeyin çekmeyin deyip durun yani.
Çekmeyin çekmeyin diye sürekli şey yaptı.
Sınırda videoya çekmek zor. <laughs>
E-vize ile ilgili işlem nasıl yapılacak onu detaylı anlatacağım ama şu kağıdı iyi ki almışız yanımıza. E-vizeyi sordular. Telefondan gösterdik ama kabul etmediler. Bu kağıda baktılar. Bilmiyoruz. <laughs> Yani iyi gününde miydi, kötü gününde miydi ne? Bu kağıdı vermemiz bayağı işimizi kolaylaştırdı.
Sınırlar her zaman stresli.
Evet, aklınızda bulunsun. Yani e-vizenizi böyle çıktı halinde almanızda fayda var.
O yüzden bütün evraklarınızı çıkartın. Her şeyiniz hazır olsun.
Bu binaya gireceğiz.
Seninkini geçirdi diye geçin.
Sana bakıyormuş gibi yaptı da bana baktı, bana çok inceli baktı. Yüzüme baktı, fotoğrafıma baktı, tipime baktı.
Benimkine asla bakmadı yani.
Welcome to Vietnam. 90 günlük vizemizi aldık. Şimdi diğer kapıdan dediğim gibi en son geçtik. Bu ana binaya girdik. İçeride işlemler yapıldı, vize işlemleri. Sonra yürüyerek buradan geldik. Otobüsümüz de buraya geçmiş zaten.
Bizi arama yapmadılar ama arabanın içindeki eşyaları çıkartıp didik didik arıyorlar. Sonra tekrardan o şekilde sınırdan geçince içine yerleştiriyorlar.
Bir kahve alacağız. Ondan sonra hostele geçtikten sonra da artık bunu tek tek hepsini nasıl yaptık, ne yaptık, şöyle bir kafamızı toplayalım.
Evet, bir uyanalım, bir duş alalım.
Şu
Her yerim kirlenmiş.
E-vize, evet ya, e-vize işlemlerini nasıl yaptık vesaire yaptık, hepsini anlatalım. Bu arada bu yataklı otobüsler gece 1'de geldik. Az önce belki söylemiş olabilirim ama tekrar edeceğim. 1'de geldik. Sınır kapısında bekledi. Saat 7.30'da bizi apar topar uyandırdılar. Ondan sonra hemen sınır açılınca direkt vize işlemlerine başladık. Sanki hayal meyal hatırlıyor gibiyim. Türkiye'de var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Eğer hatırlayanlar varsa yazabilir zaten. Ayrıca böyle bir yataklı otobüs Türkiye'de olsa siz tercih eder miydiniz?
Ay çok rahat aşkım ya.
Kullanır mıydınız?
İnanılmaz rahat var. Yayıla yayıla uyuduk yani.
Yani rahat. Şöyle düşün, yolu ikiye böldük. 7 saat geldik.
Evet.
Şimdi buradan 7 saat daha gideceğiz.
Hı hı.
Yorgunluğumuzu atmış olduk. Bu bizim için iyi bir şey.
Evet evet.
Şey diyeceğim, Türkiye'de daha önceden var mıydı hatırlamıyorum ama Türkiye'de böyle bir şey olsaydı, örnek veriyorum mesela Erzurum, Erzincan, Van gibi Muğla'da mesela kalk gideceksin 36-37 saat belki daha uzun bir yola gidiyorsun.
İnanılmaz güzel. Bayıldım. Evet, çok uzak.
Böyle yataklı otobüs olsaydı valla güzel olurdu, keyifli olurdu.
Bir de şu Tiger Balm'ları bilen var mı? Bilen yoksa eğer şunlardan birer tane edinin. Bizim Mix'e benziyor. Ama böyle ufacık bir şey sürüyorsun şuralarına. Baş ağrını alıyor. Ondan sonra böyle eklem ağrın varsa oraya sürüyorsun. Ferahlatıyor, ağrını alıyor. Mükemmel bir şey.
Evet. O zaman hostelde görüşürüz.
Araştırın onu. Tiger Balm.
Bol tempolu, koşturmalı bir yolculuktan sonra nihayet Vietnam'a giriş yaptık. Şimdi Vietnam'ın girişleriyle ilgili e-vizeden bahsetmiştik. O formun nasıl doldurulduğunu gelin hep beraber bakalım. Formda dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Onlar çok önemli. Vietnam'ın resmi devlet sayfası olan bir form çıkıyor karşımıza. Bunun açıklamaya linkini bırakırım. Şimdi bu formda 3 aşamalı bir form. Birincisi şu sayfada bir fotoğraf isteniliyor. En önemlilerinden belki bir tanesi bu fotoğrafın doğru yüklenmesi. Bununla ilgili olarak da sizden bir dosya istiyor. Mevcut bir tane fotoğrafınız varsa eğer vesikalık bir fotoğrafınız yoksa da kendi cep telefonunuzda çekebilirsiniz. Fotoğrafınızı çekiyorsunuz. Sonra bir uygulama açıyorum. Şurada zaten yazıyor. Bunu da bağlantısını bırakırım açıklama kısmına. Herhangi bir işbirliği yoktur. Sadece internetten bulabilirsiniz böyle fotoğraf düzenleme uygulamalarını, sayfalarını. Burada dikkat etmeniz gereken şey genişlik kısmını 472 olarak, yükseklik kısmında 709 olarak belirlemeniz gerekiyor. Yarat diyorum. Açılan bir pencere çıkıyor. Bu pencereye daha önceden dediğim gibi bahsettiğim telefonla çekmiş olduğunuz bir fotoğrafınızı yerleştiriyorsunuz. Sonra buradan dosya seçeneklerinden dışa aktar kısmını seçip JPEG formatında bunu aktarıyorsunuz. Aktarım işlemi gerçekleştikten sonra buraya dosyanızı ekliyorsunuz, fotoğrafınızı ekliyorsunuz. Aynı işlemi bu sefer pasaportunuz için de yapıyorsunuz. Buraya da pasaportunuzu ekliyorsunuz. Bu aşama bittikten sonra kişisel bilgilerin girildiği bir sayfa var. İşte buraya soyadınızı, buraya adınızı, doğum tarihinizi, cinsiyetinizi yazıyorsunuz.
Irkınızı yazıyorsunuz. Kimlik kartı dediği yere TC kimlik numarasınızı yazmak istemezseniz yazmayabilirsiniz. E-posta adresi çok önemli çünkü elektronik vize e-postanıza gelecek. O yüzden iki kez şu noktalara e-postanızı giriyorsunuz. Dininizi yazıyorsunuz, doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Sonra bir takım sorular geliyor. Başka bir pasaport kullandınız mı? Hayır. Birden fazla vatandaşlığınız var mı? Hayır. Varsa eğer evet. Vietnam yasalarına göre herhangi bir ihlal var mı? Hayır. Bunun haricinde vize ile ilgili olarak tekli giriş ve çoklu giriş seçeneği var. Tekli giriş dediğimiz şey Vietnam'a aldığınız vize boyunca bir kere girmenize yardımcı oluyor. Çoklu girişte de tek girişle, giriş hakkıyla birkaç defa daha girebiliyorsunuz vizeniz geçerli olduğu süre boyunca. Daha sonra buraya e-vize için bir tarih istiyor sizden. Buraya o günün tarihini giriyorsunuz. Akabinden buraya çıkış yapacağınız tarih isteniliyor. Bu tarih 90 günü geçmemek zorunda. Bunun da bir tane gün hesaplama sayfası var internette. Böyle bir sayfa açıyorsunuz. Buraya da işte girdiğiniz tarih yazıyorsunuz. Sonuna da 90 ilave ediyorsunuz. Örnek veriyorum, ben 1 Haziran 2025 yazdım. Yeni tarih hesapla diyor. 30 Ağustos 2025'e kadar bize vize verdi. Yani tarih verdi. Buradaki tarihi de buraya yazıyorsunuz. Arkasından kendi pasaportunuzun numarasını giriyorsunuz. Verilen makamın adını yazıyorsunuz. Tipi burada sıradan, diplomatik, resmi ve diğer seçenek var. Sıradan pasaportsa sıradan pasaport, diplomatikse veya resmi pasaportsa, yeşil pasaportunuz varsa buraya ona göre yeşil pasaportu seçiyorsunuz. Veriliş tarihi pasaportunuzun onu seçiyorsunuz ve pasaportunuzun geçerli olduğu süreyi yazıyorsunuz. Hepsi bunların pasaportunun ön sayfasında bulunuyor. Daha sonra ikametgah adresinizi yazıyorsunuz buraya. İletişim adresinizi, telefon numaranızı giriyorsunuz. Acil durumlar için bir kişinin telefon numaralarını yazıyorsunuz. Anneniz olabilir, babanız olabilir, arkadaşınız olabilir, herhangi bir akrabanız olabilir. Onun adresini, onun telefon numarasını ve akrabalık derecenizi yazıyorsunuz. Meslek kısmını boş bırakabilirsiniz. Seyahat hakkında bilgiler. Burada giriş amacınız işte turist, akrabaya ziyaret etmek, çalışma, işletme gibi seçenekler var. Bunları seçiyorsunuz. Girmeyi planladığınız tarihi yazıyorsunuz. Kalış süreniz, burası çok önemli. Dediğim gibi 90 günü geçmemek zorunda. 90 gün seçiyorsunuz, yazıyorsunuz. Vietnam'da kullandığınız cep telefon numaranız varsa onu yazıyorsunuz. Vietnam'daki adresiniz çok önemli. Bu da teyit ediliyor çünkü. Burada kaldığınız otel, hostel ya da bir arkadaşınız varsa arkadaşınızın evinde kalacaksınız. Kalacağınız yerin tam adresini yazıyorsunuz. Onun ilin, ilçesini, semtini, mahallesini yazıyorsunuz.
Sınır kapısı. Buradan da eğer havadan, yani havaalanıyla geliyorsanız havaalanını, işte karadan geliyorsanız karadan gireceğiniz kapıyı ya da deniz yoluyla geliyorsanız denizden gireceğiniz gümrük kapısını, liman kapılarını yazmanız gerekiyor. Uluslararası kapıları yazmanız gerekiyor. Bir diğer önemli noktada çıkış yapacağınız sınır kapısı. Yine aynı şekilde karadan giriş yapacaksınız, çıkış yapacaksınız ya da havaalanından çıkış yapacaksınız. Havaalanının adını yazıyorsunuz. Örnek veriyorum. Siz dedik ki işte ne yaptınız? Mesela Danang Havalimanı diyor. Uluslararası Havalimanı. Danang'a uçtunuz. Buraya Danang Uluslararası Havalimanı'nı yaptınız. Çıkışınız da Hanoi'den olduğu zaman da Hanoi'nin havaalanını yapıyorsunuz. Ya da karadan gidiyorsunuz. Aynı şekilde karayı seçiyorsunuz. Beyan ettiğimi kabul ediyorum diyorsunuz. Sonra akabinden başvuru sahibinin Vietnam'a gelirken iletişime geçmeyi planladığı kurum ya da kuruluş var mı? Hayır, yok. Son bir yılda Vietnam'a gittiniz mi? Varsa eğer evet yazıyorsunuz. Yoksa hayır. Şu anda Vietnam'da yaşayan bir akrabanız var mı? Evet ya da hayır seçenekleri var. Sonra çocuklarınızla ilgili, yani reşit olmayan çocuklarınızla ilgili bir kısım var. Orayı istiyorsanız dolduruyorsunuz varsa. Seyahat giderleri. Burada beklenen dolar cinsinden hedeflediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Harcama tutarınızı yazıyorsunuz. Ortalama tahminen işte ben 3 aylık seyahatim boyunca 5000 dolar, 10.000 dolar, 1000 dolar neyse artık onu yazıyorsunuz. Ama bu zorunlu değil. Yani ama biz yazdık. Sigorta yaptırdınız mı? Varsa sigortanızı yazıyorsunuz. Varsa ya da yoksa seçiyorsunuz. Başvuru seyahat masrafını kim karşılayacak? Kişisel mi, şirket mi? Onu seçiyorsunuz. Daha sonra bunları doldurdum, eksiksiz doldurdum deyip seçip diğer ekrana geçiyorsunuz. Şimdi biz bunları daha önceden yaptık. O yüzden yazsak bile tekrardan olmayacak. İkinci kısımda da formunuzu tekrardan size özet halinde sunuyor. Bunu inceliyorsunuz. En sonunda ödemeye gönderiyor. Vize ücreti 25 dolar kişi başı. Tek geçişte. Eğer bunu çoklu seçerseniz 50 dolar ödüyorsunuz. Burada dediğim gibi tekrardan hatırlatmak istiyorum. En önemli konulardan bir tanesi buradaki e-posta adresinizin doğru girilmesi. Tek yön mü çoklu giriş mi yapacaksınız? Vize için başvuracağınız tarih ve gün sayısı çok önemli. Bunları doğru yazmanız gerekiyor. Eğer çıkacağınız günü yanlış yazarsanız da büyük hata oluyor. Vizeniz reddediliyor. Tekrar düzenlemek için size bir mail geliyor. Onu tekrardan düzenlemeniz gerekiyor. Böyle bir sorunla karşılaşmamak için dediğim gibi bu bahsettiğim şeyleri yaparsanız 3 iş günü içinde kesinlikle vize size ulaşmış oluyor. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buraya gelecek olanlara, yola düşecek olanlara. Kendinize iyi bakın. Yorum kısmında bize de destek olarak yorum bırakırsanız mutlu oluruz. Hoşçakalın.
Gayet güzel görünüyor, değil mi?